yirmi dört Ocak harika fiyatlar var. Hele tavuk almadıysanız bakmadan sakın gidip almayın. İşte vallahi cillop gibi deriz ya, domates salkım saçak kırk sekiz lira, çok iyi. Pazarda bu fiyatı alamazsınız, onu söyleyeyim. Etlerde indirim yapmışlar dört yüz kırk dokuz liraya. Ama ne et? Etleri görüyorsunuz. İşte oh my god, oh my god. Bütün poşetli piliçler altmış dokuz liraya bugün başladı. Gitmeyin başka bir yere. İşte burada tavuklar. Çaykur tiryaki iki günlük bir kampanya yirmi altısında bitiyor arkadaşlar. yüz seksen dokuz lira. Migros helvalar fıstıklısı yetmiş dört, sadesi kakaolusu elli dört. yirmi beş lira alışveriş yaptınız, mutlaka buraya bir bakın. Kremlerde güzel indirimler var. Nitro Junior üç yüz gramlar arkadaşlar doksan lira. Sadece bu yoğun bakım olan yüz lira. Diğerleri doksan lira. Basmati pirinç soruyordunuz. Tadın basmati pirinci yetmiş dokuz lira. Migros pilavlık pirinç otuz üç buçuk. Osmancık pirinci elli bir doksan beş Migros. Köftelik simitlik bulgurlar Migros yirmi iki doksan beş. iki yüzlü solo peçeteler de kırk dört doksan beş, yirmi beş liralık alışverişe. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?